Ana, ana mı dedi? Kızını hatırlamaz mısın ana? Severip kızı mısıdır? Ama bir hiçbir şey hatırlamam ben. Sultan, adım Sultan Ana. Öyle mi? Ne güzel adım vardır. Abu kimdir? Ayşe de senin kızın. Allah Allah, ha. Al canım ha. benim, canım benim. Hiçbir şey hatırlamam üf. Ha. Beni kesin hatırlarsın. Aman çekil bir ay yaş adam. Vallahi hatırladı. Ben kesin hatırlar demedim mi? <laughs> Aşk başka tabi arkadaşlar. Ay, saçmalam ayın ben sizi tanımam bile. Ama leş gibi işi kokarsınız ben ondan ay yaş dedim size. Ay bu şişman bey kimdir? Bir senin dostanız. <laughs> Mahalleden. Ay canım. Demek hepiniz benim dostlarımsınız ha. Ayret. Ben sizin gibi güzel insanları nasıl hatırlamam? Güzel insanlar mı? Bu hakikaten hatırlamaz bizi be abi bey. Baksana ne der bize? Ben benim ağzına böyle güzel şeyler Hı. duymaya alışık değilim. İçim bir garip oldu be. Yazık. Çok hasta galiba. Ne dediğini bilmez. Ne olmuş bu kıza böyle? Hiçbir şey hatırlamaz. İçim cız etti valla. Beni hatırlar mısın kızım? Ben Kısmet Ana karşı komşun. Bilirim teyze. Arkadaş sizi söyledi çok sağ olsun. Pardon sizi biz değil. Selim. Ah Selim. E güzel isimmiş Selim be. Teşekkür ederim. Ee, Selim'le tanıştınız demek. Kendisi cümbüş çalar. Hı. Yani bunu söylediğim için çok üzgünüm ama maalesef kardeşimdir. Başa gelen çekilir artık. Ne yaparsın kaderden kaçılmaz. Yanlışım varsa düzelt Yunus abi ama ben o kadar kötü bir adam mıyım? Şaka ediyorum ya. Bak bu da baban deli kadir. Hangisi? Şu bunak olan. Budur. E, ee, karşındaki Yunus'tur adı... Bana bir karı bulacaktı. Hala bulacak. Baban sağ olsun meslek sahibi yapmaya çalışır beni. Eskik olmasın. Ben de Kadir İnanır, film artisti. <laughs> Öyle mi siz Kadir İnanır'sın? Ah ben çok memnun oldum. Kadir Beyciğim, e şöyle yamacıma doğru gelseniz be. Vay alçak karı, ulan hakikaten artist sanıp hemen yeşillendi be. Ay dalga geçmesin be abi gacıyla. Vallahi için bir kötü olur, yazık be. Böyle şugar kupşulara ve aileye sahip olduğum için çok şanslıyım vallahi. Ay diyorum ki kim bilir kim bilir. Ben sizinle ne mutluymuşum bir vakitler. Tabi tabi çok mutluydun ana. Mutluluktan her gün her gün çalkalanırdı bu mahalle. Mutluluktan her gün karakollara düşerdik be. Baba bu pembe abla kazadan sonra çok değişmiş. Melek gibi bir şey olmuş ya. Öyle bir yumuşama bir güzelleşme gelmiş buna. Pembe olmuş toz pembe. Hakikaten be abi ya toz pembe olmuş kacı. E artıkın dünyaya toz pembe bakar valla. Pembe abla. Canım. Sen eskiden uç çalardın. Hatırlar mısın uç çalmayı? Öyle mi? E, hatırlamam. Ben, ama <laughs> dur bakayım. Böyle güzel bir esturbar çal bak. Unutulur mu hiç? Dur bakayım. Kes tutuyor Utu. Hepten gitmiş bu. Aa. Ben be abla nasıl? böyle çalacağım bak böyle çalacağım böyle bak. Tellere vuracaksın ana tellere. Böyle mi? He, böyle. Ee, Selamun aleyküm. abi. Aleyküm selam Selim. Selim nasıl oldu abla? Muharrem abi pembe oldu toz pembe. Hiçbir şeye kızmaz bağırmaz düğmez. Allah çarpandan razı olsun. Resmen pembenin karakterine rot balans ayarı yapmış herif. Sağlığı nasıl? Ayaklanıp dolaşır değil mi? Ne dersin be? Bırak ayaklanıp dolaşmayı çiçeklenip satışa bile çıkar. Hadi be. Valla Menekçe ile birlikte çiçeğe çıktı. Azır peynir racısı hafızasını kaybedip dost bebe olmuşken... ...fırsattan azıcık istifade edelim be. Abi peynir mi? Be. Ay ah, sırtım öyle ağrır ki. E, taşıyamam ben bu sepeti be. Acaba benim sepeti de taşır mısın? Ah canım ah. Cık. Sırtın ağrır da. Neden? Niye daha önce de söylemesin? Ha evi buraya kadar taşıdık kız sepeti. Rica edeceğim bir canım bana. Ver ben sana bu sepeti taşıtır mıyım rica ederim yani. Ay yani ne bileyim. Yani, fark edersin zannettim. Neyse ya. Özür dilerim. Kusura bakmayasın. Estağfurullah bir şey. Hayırlı işler Pembe abla. Bu beyefendi kimdir benim Hanım? Hatırlayamadım. Dalga mı geçersin sen benimle Pembe abla? Abi Pembe abla hafızasını kaybetti duymadın mı? Ne diyorsun lan Nuri? Oo, bütün mahalle duydu sen duymadın mı? Ulan bütün mahalle duydu da bana niye söylemedin lan ha? Abi Rüsten Yani egzoz dumanını boğdu bizi be. Haydi çekesin arabanı be haydi. Haydi be. Leş, leş. Aa, yürü. Ben yine de bu beyefendiyi çıkaramadım. Nerede tanıyacağım ama nerede? Canım benim. demek. Evet. Bu bir Bu meyhanede çalardık öyle. Hatırlamazsın değil mi? Yok. <laughs> Vallahi hiç hatırlamam. Altı üstü bal kavunu. Önlü de arkalı şah kavunu. Toplaya koklaya seç kavunu. Tıklaya tıklaya yar kavunu. Çıkarın sazları kavun geliyor. Bak şu kadar net nasıl azıyor. Çıkarın sazları kavun geliyor. Bak şu kular net nasıl çalıyor. Paralar bir adam yürüp tutulup şurayı çalışın. Bir dakika bir dakika. Duk, kudmayıp paralarak kimse dukmasa iki şey. Ulan pek ey şeyi unuttum bir çek parayı unutmadın. Parayı görünce ruhu çekilir değil mi? Kavun kavun kavun. Ya, pembe kavun, bana mı verirsin paraları? Kargaşa çıkmasın. Kavun, kavun. Sen bu ailenin büyüğü sayılırsın. Paraları artıkın akraniyetle sen taksim edersin. Tos pembe senin bu kadar iyi değil sana dönüşeceğini bilsem... ...çok daha önceden kaybettirdim sana <laughs> hafızayı. Kavun düştü.